OsmanBey'in aldığı karar sadece düşmanlarını değil, dostlarını da şaşırttı. Peki şimdi ne olacak? Cevabı bu videoda. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğinizle daha fazlası geliyor. yüz seksen dokuzuncu bölümde OsmanBey obasını yeniden ayağa kaldırırken hem iç hem dış tehditlerle karşı karşıya kaldı. Elçi Kuçar, Esenbik ve Sargun'un ölümünün bedeli olarak Osman'dan bir kızını ve bir oğlunu isterken Claudius ise Sofia ile birlikte yeni bir oyun kurdu. Halime, annesi ve babasına duygusal bir veda ederek kendini uçurumdan attı. Fakat Halime ölmedi. Bu sahne izleyicileri şoke ederken olayların nasıl gelişeceği merak konusu oldu. yüz doksanıncı bölümde Halime'nin yaşayıp yaşamadığı, Sofia'nın niyeti ve Orhan ile Alaeddin'in giderek büyüyen düşmanlığı öne çıkıyor. Bu kardeş kavgasının hanedana zarar vereceği açıkça hissediliyor. Peki sizce Halime yeniden ayağa kalkabilecek mi? Orhan ve Alaeddin'in bu savaşı nereye varacak? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Yeni gelişmeler için abone olmayı unutmayın.